Sevgili arkadaşlar, öncelikle karşı tarafın dediklerine karşılık vermekle başlayacak olursam, teknoloji zararlıdır dediniz dedi ama biz öyle bir şey demedik. Biz teknoloji zararlı demiyoruz, önce bunu bir anlayalım, burada bir anlaşalım. Üç telefon alalım diyormuşuz dediniz ama neden alıyoruz? Tabii ki işimizi daha fazla gördüğü için, daha fazla şeye yettiği için, daha fazla özelliği olup hayatımıza daha da kolay bir hale getirdiği için. Tüm, tüm nedeni bu. Telefon almışsınız, içinden salatalık çıkmış. Ama üç beş kuruş az vereceğim diye güvenilmez. Adı bile duyulmamış bir siteden alırsanız gerçekten telefon bekliyor muydunuz? Onun yerine güvenli internet siteleri, hepimizin bildiği, o kullandığımız güvenli sitelerden alırsanız neden gelmesin? Teknoloji sınırsız kullanmak beyinde hasar yapar dendi. Ama zaten her şeyin azı zarar, çoğu karar. Yani her ne olursa olsun bunu çok kullandığınız takdirde zarar verecek. Teknoloji sana demiyor ki beni çok kullan. Bunu kullanan sensin, senin iraden. İradeni kontrol edersen zaten bunun zararlı olmadığını göreceksin. Telefonu yakın tutarsak kulak sağlığımız bozulur ve bir daha da tedavi olamaz dediler ama e siz de yakın tutmayın o zaman. Bu telefonun yapılış amacında kulağa yakın tutmak yok ki. Bu insanların yaptığı bir şey. Uzak tuttuğu takdirde teknolojinin suçu ne? Yaşam ortamında teknolojik aletler olmamalı dendi ama eğer olmasa annelerinizin gününü kolaylaştıracak, oturup iki dakika gün yüzü görecek o teknolojik aletleri de neden kullanıyorsunuz o zaman? Bir sürü çıktı çıkartıp gelmişsiniz. Hadi o zaman çıkarın yazıcıları. Nasıl çıkaracaksınız bu çıktıları? Çıkarın hayatınızdan teknolojik aleti olan yazıcıları. Nasıl çıkarmayı düşünüyorsunuz? Cep telefonuyla dolandırılma konusu dendi ama en başta dediğim gibi güvenli alışveriş siteleri gün gün artıyor. Bunlar varken üç beş kuruş az vereceğiz diye gidip güvensiz sitelerden alırsanız zaten pek bir şey beklemeyin. Teknoloji sağlık açısından fayda veriyor mu dendi ama aşılar, onca bulunan buluşlar, M R, mamografi gibi çekilen bir sürü teknolojik aletlerle çekilen filmler. Bunları nasıl yapmayı düşünüyorsunuz? Örneğin bir kemiğiniz kırıldı. Bunu dokunarak mı anlayacaksınız? Tabii ki de hayır. Doktora gideceksiniz, M R çekecek, film çekecek ve ona göre bakacak. Yani gördüğünüz gibi aslında faydası var. Biraz gözünüzü aç, açsanız yetecek bence. Ona bakılırsa kimya da bir bilimdir. Ama zararlı diyebilir miyiz? Onu kötüye kullanan bir insandır. Bu onun kötü olduğunu göstermez. Ayrıca sabahtandır ekrandan bahsedip bahsedip duruyorsunuz. Bağımlılıktan bahsediyorsunuz ama bağımlılık yine insanın elinde. Bakın her şey aynı kapıya çıkıyor. Bu teknoloji bağımlılığı teknolojinin bir sonucu değil. Yani bunu yapan insan. Eğer bunu kullanmayı öğrenirsen teknolojinin faydasından yararlanırsın ki zaten teknoloji sadece ekran değil ki. Teknolojide gelişmesini sağlayan sadece ekran değil. Bu Fatih projeleri, evimizde ve günümüzde kullandığımız ve sizin de en güzel şekilde kullandığınız yazıcılar, kağıtlar, hepsi bir teknoloji ürünü değil mi? Bunu sadece ekrana bağlayıp sorumsuz ve bilinçsiz kullanan insanlar yüzünden adını kötüye çıkartmak ne kadar doğru?
Mavi balinadan bahsettiniz ama evet bu kötü bir oyun. Biz burada gelip de iyi bir oyun demiyoruz. Ama o zaman güvenli internet siteleri kullansalardı. Şahsen ben bunu duyduktan sonra önlemimi aldım ve güvensiz internet sitelerini kullanmak yerine filtreyi açıyorum ve daha güvenli internet sitelerinden oyun oynuyorum. P U B G dediğimiz oyun evet bağımlılık yapıyor ama dediğimiz gibi az kullanıldığı takdirde bağımlılık yapmayan normal bir oyun haline dönüşüyor. İnsanlar teknoloji kullanıp uzaya çıkıyor. Siz burada gelmişsiniz, zararlı diyorsunuz. Neden bu kadar çelişki içindesiniz ki? İnsanlar uzaya çıkabilecek bir teknoloji neden sizi bağımlı yapsın? Kendi sonuçlarınızı teknolojiye yükleyip insanları haksız çıkaramazsınız. Mesela okullarımızda kodlama eğitimi veriliyor. Yarın Ağrı ilimizde bilim şenliği var. Bu bilim şenliğinin düzenlenmesi yine teknolojiyle alakalı değil midir? Ayrıca dediniz ki günümüzde mesajlaşırken tamam yerine T M yazılıyor. Ama bu tabii ki de böyle kullanıldığı için değil. Daha hızlı ve daha kolay yazmak için bu şekilde kullanılıyor. Şahsen bir öğretmenim bana bu evrakları müdürün odasına götür dediğinde ben T M demiyorum, tamam hocam diyorum. Yani günlük hayatımızda T M demiyoruz. Öyle yazmamız sadece teknolojiden faydalandığımız için daha kısa şeyle daha fazla şey anlatmamıza örnektir. Mesela ona bakılırsa V B diyoruz, yani ve benzeri anlamına geliyor. Uzun uzun demek yerine konuşmalarımızda milyonlarca kitapta geçiyor bu ibare. Ama normal konuşmalarımızda mesela şimdi size örnek veriyorum, V B demiyorum. Mesela diyorum, devam ediyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Yani öyle kullandığımız bu anlama gelmiyor. Fabrika bacalarına filtre takılmıyor dendi ama bu insanların sorumsuzluğuysa teknoloji bu durumda ne yapsın? Teknoloji mi diyor filtre takmayın? Aksine teknoloji bunun için filtre üretiyor. Eğer insanlar bunu kullanmıyor, insanlar güzel bir dünyayı, oksijenli bir dünyayı kendine layık görmüyorsa teknolojinin burada suçu ne? Soruyorum size. Güvensiz oyunlardan bahsedip, saçma sapan ekran bağımlılıklarından bahsedip de teknolojinin adını bu şekilde kötüye çıkaramazsınız. Bunca güzelliğinden yararlandığınız, şimdi burayı aydınlattığı, konuşurken sesimizin daha net çıkmasını sağlayan bu mikrofon, çektiğiniz kameralar ve yazdığınız, çıkarttığınız yazıcılar için bu kadar nankör olmayın. Bu kadar doyumsuz olmayın. Doyumsuzluk insanın doğasında var ama teknolojiye bunu yapmaya hakkınız yok. Dicle arkadaşımız dediği sözü söylemek için teknolojik aletlerden yararlanmıştır. Yani çıkardığı yazıcıların hepsi zaten bir teknoloji ürünü. Bu Rusya, e, bu Rusya Savaşı'nda olumlu bir sonuç. Teknoloji. Çünkü burada kullanılan aletlerin hepsi, silahlar da bir teknoloji sonucuyla üretilmiştir. Pikseller, üç D yazıcılar hepsi teknoloji ürünüdür. Kendinize çelişip de bu şekilde teknolojiyi kötüye kullanamazsınız. Önce şunu öğreneceksiniz. Teknoloji ekran değildir ve sonra şunu öğreneceksiniz. Teknoloji kişinin kullanımıyla kötüye çıkarılabilecek kadar kötü bir nimet değildir. Diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.